Bir destek, bir gelecek diyerek depremden etkilenen ve eğitimlerine destek olduğumuz Hatay Çakı Köyü'ndeki çocuklara 23 Nisan'da hayallerini sorduk.
Bir çikolata bayramı olmasını isterdim. O gün sadece çikolata yemek zorunda olurduk.
Dünyadaki tüm çocukların mutlu olmalarını, hiç küsmemelerini ve beraber oynamalarını isterdim.
Oyuncakların bol olduğu, sınırsız dondurma olan bir dünya olsa çocuklar çok mutlu olurdu. Süper gücüm olsun isterdim. Depremlerden insanları korurdum. Hayvanlar için bir bayram olsun isterdim. Ve onlara yemek verirdik bu bayramda.
Bir icat tasarlayıp hastaları kurtarırdım. Hastalar bunun içine girince hiç hasta olmazdı.
Onlar geleceğe umutla bakabilsinler diye Türk Eğitim Vakfı ile birlikte çocukların hayallerini desteklemeye devam ediyoruz. Çünkü geleceğin onların hayalleriyle inşa edileceğini biliyoruz. Siz de eğitim yazıp 6760'a SMS göndererek yarınlara umut olun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.